Merhaba arkadaşlar. Yarın için on bir Ocak iki bin yirmi beş İstanbul At Yarışı yorumlarını yapacağım. Birinci altılı yorumlarımızı yaptık. Kanalımıza yükledik. Şimdi ikinci altılı ganyan yorumlarımızı yapacağız. Buradan ikinci altılı ganyan yorumlarımızı takip edebilirsiniz. Birinci altılı ganyan için de kanalımıza gidip oradan bakabilirsiniz. Şimdiden hepinize bol şans. Arkadaşlar ben çıkarttım kupon şu an üç yüz liralık ama bir alternatif tekim var. Onu tek atarsak yüz sekiz liraya kadar düşecek. Ee, hemen yorumlara geçmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar dört, birinci anda dört, bin dört yüz metre kum sentetikte pardon gerçekleşecek yarışta. Benim ilk önereceğim isim Altın Mücadele. Daha önceki e, koştuğu gruba baktığımızda işte Namsan'ın arkasında bir boyla geride kalıyor. İşte e, burada Malı Altın'ı falan geçiyor. E, ben burada normal şartlarda Altın'ın çok önde olarak kazanmasını bekliyorum. Enes Boz da zaten kendisini tanıyan bir isim. Eğer olur da yarışta istenilen sürat olmazsa ki olmayacak gibi baktığımızda çok önde koşacak bir yarış yok, kaçacak bir yarış yok. O yüzden yani altı numaranın tek işler istediği gibi gitmeyebilir. Bu sefer devreye girecek isimler bence on bir numaralı e, Malum Atıl olabilir. bir numara Sab Sabıkata, iki numara ve on iki numaralı Türkiye Kulübü'yle önerip ilk ayağa beş hafta geçmeyi bekliyorum. Çıkmak isteyenler altı on bir şeklinde geçebilirler. Ben size burada beş at öneririm. İkinci sıra bin beş yüz metre mesafede gerçekleşiyor. Burada bir meydan mücadelesi üç yaşlı İngilizlerin. Benim burada tuttuğum ilk at on bir numara Starpet Vedat Ermiş'te. Son yarışlar bu, bu grup için bence gayet iyi. Hani bu geride bırakmaya çalışsak veya bana göre iki tane ciddi tercihi var. E, birincisi bir numara Alexander Ekmiş birlikte e, on bir numara Startup'ın eksiğini kapatabilir ve altı numara Constant'ta bence olmazsa olmaz. Yani bu yani tek atmıyorsanız bence mutlaka bu üç artı kesinlikle yazın. Benim sıralamam on bir, yirmi bir, altı şeklinde. Benim için bu gruba baktığımda hani bence Siyan bayağı başarılı bu gruba göre. Üst bir performans. Ama ben burayı yıkma arayışına girdim. İşte kendim tanıyan Ali'ye beraber ikide iki yaptı son iki yarışını. Bu grup için bence gayet tatminkar ama ben yine de tek atmayacağım. Yanına iki numarayı Prime Charge, bir numaralı Sesi ve dört numaralı Sonat Empire'ı yazacağım. Sıralamam burada üç iki bir dört şeklinde. O üçüncü ayağı bu şekilde geçeceğiz. Günün dördüncü ayağı Büyük Menderes benim alternatif değil. Hani kazanması muhtemeldir. Şu gruba baktığımda e, son yarışında Avşar yirmisine burunla kayıp işte Menderes. Yani o zamanki rakiplere baktığınızda Nibo ve Tuğçe'yle hani Büyük Yıldız daha iyi atları yine Şimdi işte. Şimdi baktığınızda ben bu Büyük Menderes'i size alternatif olarak vereceğim. Ama rakip arayanlar varsa, ben bu ayağı yıkmak, yıkmak istiyorum diyenler varsa yanına bir numaralı altı ve altı numaralı yazıp bu ayağa geçebilirler. Size dediğim gibi benim üç numaralı Büyük Menderes abi yarın alternatif tekniği. Günün beşinci ayına geldiğinde ben buraya tek atıp geçeceğim arkadaşlar. Bir numaralı İnebolu bu grubun ben çok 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 üstünde. Ama e, benim korktuğum, çekindiğim tek şey var. Akın Sözen olması. Akın Sözen bu atı tanıyor. Daha önce altı kez getirmiş. Bir kez galibiyet yaşamışlar beraber. Yani kafamı karıştıran iki tane nokta var açıkçası. Hatta üç tane. Birincisi Akın Sözen. Bunu söyledim. İkincisi bu at yetmiş gün ara vermiş. Hani çalışmalarına tam baktığınızda şuradan e, size şöyle çekeyim. Ay, ayın dokuzunda bir çalışması var. dördünde var. İkisinde var. Hani genel olarak at çalışmış. Çalışmalarını ihmal etmemiş. Tek sıkıntısı yetmiş gün ara vermesi belki bir sıkıntı yaratır mı düşünüyorum. Diğer korkum da bu at son iki yarışı var. Ali Yıldız'la kazanıp Ay Yıldız'ı gitmiş dört numaraya yürümüş. Hani bu da bir beni şüphelendirdi. Ama yine de ben buraya Akın Sözü'ne biraz tek atıp son ayağa geçmek isterim arkadaşlar. Günün son ayağında ben size üç isim önereceğim. Bunlar son yarışında çok iyi kazanan Senkron o zaman tabii Kocakaya vardı. O zaman e, Gökhan Kocakaya Türkiye'de. Şu an kişi olduğu için bilemiyorum. İşte kazanmıyor. Sen bugün benim birinci ve ikinci haftadan yanıma baktığımda hep biraz üzerine kurup gördüm. Ya da bir şeylerin kazanırsa, yani kazanmaya başardıkça biz de altı yani kazanıyoruz yüksek ihtimal. Tüm konumuzuna bağlı. Ee, üç tane ciddi rakibi üç numaralı sektöründe. Bunlardan birincisi altı numaralı Birisi var. Ali Yıldız da formda çok iyi bu aralarda. Ee, kazanması muhtemel olabilir. Senkron'un trafiğe sıkışması, geç gelmesi, istediği yeri bulamaması durumunda devreye giren isim altı numaradır. Diğer bir isim de bence iki numara My Nation Muhammed Bilgin'le hani kazanmaya yakın bir isim. Ben bunu çarşıya geçeceğim. Süre koşan iki yüz yirmi dört lira. Alternatif tekimiz de yüz sekiz liraya kadar düşüyor. Herkese bol şans. Yorum yapıp fikri uzatabilirseniz ve takip ederseniz gerçekten çok sevinirim. Herkese bol şans.